Bunları daha önce duymamış olabilirsin. Kan grubunun karakterini etkileyebileceğini biliyor muydun? Japonya'da bazı şirketler, çalışanlarını kan grubuna göre işe alıyorlar çünkü kişilik özelliklerini etkilediğine inanıyorlar. İlginç değil mi? Müziğin beynimizi uyuşturabileceğini de düşün. Uzun süre aynı şarkıyı dinlemek, beynin o sesi bir süreliğine kapatmasına neden olabiliyor. Ahtapotlar ise tam bir gizem. Üç kalpleri ve mavi kanları var. Stres altındayken kendi kollarını bile yiyebiliyorlar. Bu gerçekten şaşırtıcı. Ve dünyanın en değerli madeni altın değil, kaliforniyum. Bir gramı tam yirmi yedi milyon dolar değerinde. Son olarak, eğer insan gözü radyo dalgalarını görebilseydi, Wi-Fi sinyallerini havada dans eden ışık dalgaları gibi izleyebilirdik. Bu bilgilerden hangisi seni en çok şaşırttı?